Evet sevgili Karacaören. Kendisini e, tanıtalım inşallah ya. Köyün mollası diyebilirsiniz yani. yani. Her şeyi diyebilirsiniz. Yani bilgi birikimi olarak. Belki okutulmadı, belki okudu, okuyamadı ama yani bilgi birikimi olarak bizim yedi ceddimizi sizlere anlatabilecek e, kapasiteye sahip Durmuş abimizden kısa bir bayram mesajı alacağız inşallah. Buyur abicim.
Yapılan her şey çok güzel. Ama işte e, işin içerisinde Allah rızası, Allah rızasının dışına çıkan hiçbir işte hayır yoktur. Bilhassa bu dini günlerde Allah rızasını gözetmek gerekli. Ben tüm halkımızın nice bayramlar diliyorum.
Mevlüt mü olsaydık enişte?
Tamam.
Yok, onu gördüm diyor yani.